Bu cezanın sonucunu hepiniz merak ediyorsunuz biliyorum. O zaman okuyalım. Popo iste demiş ki eğer Ludo oyununda kaybedersen yüzünü göster #artislenmehemen. O zaman yapalım bakalım iddiayı kim kazanacak? Eğer Popo iste kazanır diyorsanız like atın, ben kazanırım diyorsanız abone olun. O zaman geçelim.
Evet canım kıçlarım, bu oyunu da kaybettim, o zaman Popo İste'nin verdiği cezayı yapmak zorundayım, işte yüzüm böyle. Götüne soktuğum demiş ki hayalet yakalamacada hayalet olamazsan nah çek veya hayalet olduktan sonra kazanamazsan geceleri altıma sıçıyorum de #artislenmehemen. Tamam götüne soktuğum, bu iddiayı kabul ediyorum, kazanırsam bana abone olmak zorundasın, haberin olsun. Arkadaşlar hayalet olamadım ama kazandım ama yine de meydan okumada kaybettim, o yüzden cezayı yapacağım. Nah. Adsız göt demiş ki kırmızı ışık yeşil ışık oyununda birinci olamazsan bana küfür öğret #artislenmehemen. Tamam adsız göt, meydan okumanı kabul ediyorum, hadi başlayalım.
Evet kıçlarım, gördüğünüz gibi kazandım. O zaman adsız göt bana abone olmak zorundasın. Hadi sen abone ol, video bitsin. Bir sonraki video için popo iste. Götüne soktuğum ve adsız göt bana abone olmak zorunda. Görüşürüz kıçlarım, hoşça kalın.
Ne özür diliyorum.